Evet, şu anda ben bir tane Fatma için böyle tişört beğendim. Bir tane Firuze için şöyle. Bir tane de Muhammed Emre için. Ve onlar için bunların yanına da pantolon beğendim.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Bugünkü videoda hoş geldiniz. Evet, bugün biz buraya geldim. Eski yolda, eski sokakta. Burada bir kuzular var. Çocukları da ben buraya getirdim. Bu arada bunlar burada oynuyorlar hem de kuzularla. Çocuklar da burada. Hazır oldu. Bugün kursa gitmeyecek. Hava da çok güzel olmuş. Maşallah görüyorsunuz. Bunlar tamirde işi yaptırdım. Böyle evler yaptırdım dışarıdan. Bunlar böyle bir şey. Kendi istediğin gibi yapabilirsiniz. Bu arada biraz bunlar da ben bu arada bunlar da beraber oynayacak. Ondan sonra ben bunlar da eve getireceğim. Biraz oynayalım o zaman.
ये लो खाओ खाओ। और पैसे आया आया ऊपर ऊपर करो। ओए ये लो खिला लेंगे। आप आपको कैसे बना उन्हें आऊंगी। ये लो, फिर मैं जाऊंगी खाऊंगी। मेरा खाना खिलाऊंगी खुद ही। दादा आपका बकरा मेरा। अरे खा लो। बकरा मेरा तो खा लो। आपको नहीं खा रहे। ये भी खिलाओ। ये पत्ता नहीं खा लो। छलांग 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 लांग बाबा लांग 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 मारो बाबा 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 बाबा।
Alo Rana. Merhaba.
Merhaba.
Rana su içtin mi?
İçtim.
O zaman bana da içir.
Böyle demiyorum, ben içireceğim. İçtireceğim sana.
Olsun canım, sen bana içir bir kere de, bir şey olmaz. Herkese selamünaleyküm bu arada, nasılsınız? İyisiniz inşallah hepiniz.
Krali.
Ben de yukarıda Rana çocukları alıp gitmişken çamaşır yıkıyordum elde. O yüzden onları kuruttum. Ondan sonra aşağıya geldim, yoruldum.
Bugün ben oraya gideceğim.
Nereye?
Mikrofonu aldım. Sana dün de söyledim.
Mikrofon Rana, boş ver mikrofonu. Böyle sesimiz iyi değil mi?
Muhammed Emre. Mikrofon bizim bozuldu değil mi?
Ben böyle
Bir tane mikrofonumuz vardı, o da bozuldu. Şimdi yeniden başka bir şey yani. Her gün başka bir şey çıkıyor.
Ne?
Bugün benim yemek de yapmam lazım.
Bugün yapma.
Ne yiyeceğiz o zaman?
Bugün ben bir şey düşündüm. Sen sadece olan yemek yap. Yani var mı o kadar bir şey? Olan yemek. Biz olan yiyeceğiz öyle o kadar bir şey var mı?
Var Rana.
Ne var?
İdare ederiz.
Ne var söyle, idare ederiz mi?
Yumurta.
Ha?
<laughs> Yumurta yaparız, ne yapalım?
Dün biz o yaptım. Ben sadece iki kere yedim.
Dün Ranacığım misafirlerimiz de vardı, bilmiyor musun? Zaten sen az almıştın sebzeyi.
Ya
Bilseydik misafirin geleceğini fazla alırdık.
ben bilmiyorum. Neslihan'a sormak için geldim. İyi oldu ya olmadım. İnsanlar böyle diyorlar ki yani bulaşık yıkasaydın, böyle yapsaydın, böyle yapsaydın. Misafirlerinde.
Yani önemli değil benim için. Özel günlerde tabii ki de benimle iş yaptıranlar da var ama normalde beni sormak için sadece gelenler, yani illaki benim ev işimi yapacak diye bir şey yok. Sonuçta onların da ev işleri var. Yani bir vakit ayırıp geliyorlar en azından sormak için.
Neden Phone benim.
Akşam sen ne düşündün?
Sen, ben söyleyeceğim sana, sürpriz olacak.
Sürpriz. Yemek sürprizi. İyi tamam, sürpriz olsun. Bak Ariç Fatma yine şeye doldurdu poşete.
Poşet.
Ne doldurdu acaba? Bak kumanda var. Poşet var, bir tane şey var böyle. Elektrik faturası mı bu, su faturası?
Su faturası.
Ah ah Rana. Muhammed Emre. Sen oynadın mı kuzularla?
Yok.
Kimin kuzuları onlar?
Teyze, kediye teyze.
Kedi teyze.
Kedi teyze.
Kedi teyze.
Evet. Şu anda Neslihan'da tansiyon düştü.
Biraz canım sıkıldı. Dedim ki birazcık dışarıda hava alalım, çıkalım biraz. Hem de burada aşiyanın içerisinde, bizim sitenin içerisinde şey satıyorlar böyle kıyafet. Onlara bir göz atacağım sadece, bakacağım. Fiyatı falan ne öğrenirim.
Bugün daha yeni gittiler. Osman ve Emrin geldiler.
Osman ve Ami yine geldi. Evlerini tutmuşlar.
Bir iki gün içerisinde buraya taşınacaklar inşallah. Hem onların evini de göster bana. Nerede onların evi?
O da göstereyim. Bu bizim sokakta, arka sokak.
Arka sokak.
Ha. Yani burada.
O zaman bizim eski oturduğumuz sokak.
Yok yok yok.
Bundan önceki sokak.
Dondurma yiyorlar orada.
Evet.
Orada.
Bir gösterirsin bana.
Tamam o zaman. Gidelim.
Evet, şu anda bizler kendi sokağımızdan çıktık ve ilk önce Rana bana şey gösterecek. Osman ile Amri'nin, yani Asyaların taşınacağı.
Burada bir şey var.
Evi süslemişler bu arada. Güzel gözüküyor. Yani Asya ablaların taşınacağı sokak.
Bu ev.
Bu ev mi?
Evet.
Bu açık olan.
Bu.
Evet. Bunun hemen yanında dondurmacı var.
Hı. Ama bu iyi bence.
बाबा शादी पे चले,
Yani içeriden aslında güzel gözüküyor.
Dışarıda burada o çiçek falan da koyabilir.
Bir şeyler ekebilirler mesela buraya.
बाबा शादी पे चले,
Ama ne yapacaklar?
Hı.
İçerisini boyatsınlar ilk önce. Zaten boyatacaklarmış.
बाबा शादी पे चले,
Ev sahibi boyatacakmış. Bu ev daha temizlenecek zaten.
Evet.
Ondan sonra bir de düzenlerini kurarlar. Güzel olur.
Hı. Hem de bu sokakta yani iyi.
Şimdi sokak güzel sokak. Benim burada arkadaşlarım oturuyor. Bu sokakta benim arkadaşlarım Zehra, Fatma kalıyorlar burada.
Hı.
Bu arada güzel bir şekilde hava da esiyor. Hava çok güzel bugün. Rüzgar bayağı bir esiyor.
बाबा शादी पे चले।
Burada polis geldi.
Kapandı mı acaba?
Bizim geldi.
Neden?
Bak. Burada dönüyor hemen orada var.
Evet. Evet, işte o yere geldik. Böyle satılıyor. Birazcık göz atacağım.
Selamünaleyküm. Ladies भी होते हैं सूट आपके पास? Ladies. Ladies नहीं है, सिर्फ बच्चों में।
बच्चों का
Sadece çocuklar için varmış, kadınlar için yokmuş.
हाँ।
Bunlar da bu arada Pakistan'ın Kurtuluş Günü, yarın değil öbür gün 14 Ağustos. Göz atsak mı acaba çocuklarınkine? Bir baksak.
कितने कितने के बाजी ये यार?
कौन से? ये अब भाई इसमें ना सूट है ना बच्ची का फुल, वो 350, बाकी 2 250-250 के है ये सारे।
जी जी। वाह।
Bir göz atalım bakalım nasıl bir şey.
देख लो।
बाबा मैं क्या कहूँ?
क्या कर लो böyle. Bu 250 lira.
Baba.
Bu 250'de.
Ha.
Bu kimin için mesela? Muhammed Emre için mi?
Yok benim için. ये लड़की के लड़के के?
अब भाई दोनों में मैनेज हो जाता है, इसको मर्जी बना जो गर्ल्स भी पहन सकती है, बॉयज भी पहन सकते हैं।
ये 250 का है।
जी जी,
ये 250 का है। और जो 350 वाला वो
वो फुल सूट है जैसे ये पीछे है उसको दिखाना
Çoda gaskica.
ये भैया दिखा रहा। Bu diyorum ben göstereceğim.
ये badminton, ये देखिए spider वाले, ये वाला, वो spider
İki yani
Tişört mü?
ha, एक tişört değil.
वाला, वो भी वो है।
ये देख साथ इसके पजामे भी है।
Bu 350'de.
Bu 350 bir tanesi.
Yani 35 yok yok. Yanımda pijama da var.
Pijaması da mı var?
Ha.
Tight. Ha, böyle giydirmiyoruz ama biz kızlara.
Kızlara değil, bu çocuk için olabilir.
Ha, delirdin mi Rana?
मामा मैंने
बच्चे ये बड़ों की भी होगी।
ये निकर ना हो जाए, पूरा पूरा हो जाए अगर है तो।
हाँ, शॉर्ट जिसे बोलते नहीं, वो
नहीं शॉर्ट ही है इसके साथ।
टाइट्स नहीं है?
टाइट्स।
टाइट्स मिल जाएंगे उनके लिए अलग शेल्फ है। अगर टाइट्स साथ लेंगे ना
Tight olabilir mesela.
हाँ हाँ, वो दिखा देना।
एक उनको बुला कर मैं
दियो बाहर।
Tamam, biz bir bakalım inşallah.
35 से दियो।
35.
Yani Türk lira 35.
Türk lirası 35 liraya hem tişört hem de yanında tayt.
Hmm.
Evet, şu anda ben bir tane Fatma için böyle tişört beğendim. Bir tane Firoze için şöyle.
Hmm.
Bir tane de Muhammed Emre için. Ve onlar için bunların yanına da pantolon beğendim. Bu Muhammed Emre'nin en küçüğünden başlayalım. Siyah. Bu mucukra. Bu Firoza'nın. Bu da Ariç Fatma'nın.
ये मेरा
Copy pencil Mobile है,
Bu da problem ben.
Ariç Fatma'nın.
Copy pencil है।
Eğer büyük küçük olursa değiştirebilirsiniz.
बेटा नो नो मुझे पकड़ा दो,
Ben 3 yıl oldu bu işi yapıyorum diyor abla.
Aunty ये हमारी
Hmm.
Ama güzel yani. Hepsi güzel böyle şeylerden çıkmış.
बुला रही है।
Fabrikalardan çıkmış kıyafetler.
तो इधर से उतारना बाहर।
अच्छा ये क्यों आप जुबान कौन सी बोल रही हैं?
Evet, şimdi burada geldiler biz evde. Ondan sonra yengede de gösterdim. Yenge de çok beğendim.
मेरा।
Roza sen göster. Çok güzel olmuş ya. Ondan sonra Ariç Fatma'yı çok beğendim. Yenge dedim ben de Abiha için alacağım. Ondan sonra Muhammed Emre çok susadım. Neslihan da çok susadım. Bak o kopardım Ariç Fatma.
Aferin kızım, eğer küçük ya da büyük olursa değiştiremiyoruz.
Ariç Fatma da
Aferin. Çok güzel.
her zamanki bu.
बाबा देखो मेरा पैसे
Ama küçük olmaz ya. Giydiğiyle aynı değil mi? Aynı değil mi?
Güzel bence gözüküyorum ya.
Güzel gözüküyor ana.
Hayırlı uğurlu olsun ya.
Kurtuluş gününde giyerler. 14 Ağustos Pakistan'ın Kurtuluş Günü.
Bak bak bu inek. Bak o tut.
Evet, şu anda biz Kino yengelere oturmaya geldik. Evde elektrikler gidince biz yoldaydık, elektrikler geldi. Madem bu kadar geldik o zaman oturalım dedik. Ve birazcık burada oturacağız. Bugün gerçekten de canımız hiçbir şey yapmak istemedi. Bilmiyorum neden, dün akşamın yorgunluğu var herhalde üzerimizde. Rabia yenge de hiçbir işini bugün doğru düzgün yapamadı kadıncağız. Ben de yapamadım. Çocuklar da evde sıkılmıştı. O yüzden onları birazcık buraya getireyim dedim. Biha ile Firoze de orada oynuyorlar. Yapma Muhammed Emre.
Evet, biz şu anda evimize geldik. Muhammed Emre salıncakta sallanıyor. Firoze ile beraber oynuyor. Ne oldu Firoze? Firoze ağlar gibi yapıyor Muhammed Emre oynatmak için. Öyle yani, ev bayağı bir dağınık bu arada. Bugün hiçbir şey yapmak istemedi canım. Ben de yapmadım canım, zaten her gün yapıyorum dedim. Umarım sizler de bugünkü vlogumuzu keyifle izlemişsinizdir. Eğer bizlerden başka videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bizleri hangi ülkelerden izliyorsunuz onları da yorumlara yazarsanız çok çok seviniriz. Şimdiden videomuzu beğenin o zaman. Kapatmadan önce sizlere tekrardan söylüyorum. Videomuzu beğenin, güzel güzel yorumlar yapın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah tekrardan yepyeni vloglarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay Goro.